Size çok güzel bir kahvaltılık tarif vereceğim. 2 bardak un varsa sorun yok. Yumurta olmayacak, süt olmayacak bunun içinde. Ölçümüz klasik su bardağıyla. Arkadaşlar kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i izlesin. Her türlü yemeği yapabilirler. Hem malzeme tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Sıra geldi su ayarına. Suyu kaldırıp birden dökmeyeceğiz. Önce bir su bardağı bir normal çeşmeden aldığımız su veriyoruz. Şimdi ikinci bardak suyumuzu veriyoruz. 2,5 bardağa yakın su yer bu. Koyu çorba kıvamında olacak. Mikserden çırpmayacağız, köpürtmeyeceğiz. Suyu azar azar veriyorum ki birden sulandırmıyorum. Yoksa içindeki topaklar dağılmaz. Yarım su bardağı su daha ayarladım. Onu da veriyoruz. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Silme bir tatlı kaşığı tuz. Tuzu fazla abartmayın. Onu da şöyle hafiften bir karıştırıyorum. Aynı un ölçtüğüm kaşıkla. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ veriyorum. Sosumuz bu kadar. Ocağın başında kıvamını da göstereceğim. Şimdi bunu kenara alalım. İç harcını yapalım. Evde kalan yenmeyen ne kadar peynir varsa onları kullanabilirsiniz. Parça peynirleri kullanabilirsiniz. Elinizde hangi peynir varsa onu diyelim. Sabah kalkıyorum bakıyorum evde ekmek yok. Hiç markete bakkala ekmek almaya gitmekle uğraşmıyorum. Hemen bunu 2 dakikada yapıyorum. Bazen içli bazen içsiz ekmek niyetine yiyorum. Burada bir tutam maydanoz, bir tutam da dereotu var. Bunları da ince bir şekilde doğruyoruz. İster çatalla ister elimizle ezerek maydanozu, dereotunu, peyniri birbirine bir karıştırıyoruz. Karıştırırken de şöyle bakacağız. Diyelim ki lor peynirden yapıyoruz. Peynirimiz yağsız. Hemen onun çözümü de var. Onu da göstereyim ben size. Bir yemek kaşığı zeytinyağı dökebilirsiniz. Hatta ben biraz daha zeytinyağını fazla vereyim. Lezzetli olsun. İç harcımız da hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Sıra geldi arkadaşlar çöreğimizi yapmaya. İster çörek değil, ister börek değil. Tamamen size kalmış. Ocağımız orta ateşte olacak. Tavamızı çok fazla ısıtmayacağız. Tavamızın dibi de pürüzsüz olacak. Şöyle hafiften bir fırçayla yağlayacağız. Evinizde mutlaka bir tane krep tavası bulunsun. Bu tür tarifler için sadece krepte kullanın. Tavamız fazla sıcak olmayacak. Elimizi şöyle tuttuğumuzda da hafiften bir ısı gelecek. Yaptığımız sosu tam tavanın ortasına dökeceğiz.
Şöyle çevire çevire tavanın her tarafını işleteceğiz. Ocağımı orta ateşe aldım. Ortalama bir dakika. Bir dakika kadar beklettim, bir deniyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen öbür tarafını çeviriyoruz. Öbür tarafını çevirdikten sonra iç malzemesini koyuyoruz. Biraz uç tarafa yakın koyuyoruz ki bükmemiz kolay olsun. Bu aşamada ocağın altını kısın. Şuralardan hafiften bir bastırıyoruz. Yumuşak olduğundan, tam pişmediğinden dolayı bunlar yapışır. Şöyle ortaya getirelim. Ocağımı geri tekrar orta ateşe alıyorum. İki taraflı bunu kızartacağız. Ortalama 40 saniye kadar geçti. Hemen öbür tarafını kontrol ediyoruz. Böyle tandırda yapılmış çörek rengini aldığı zaman tamam demektir. Bir de öbür tarafını kızartalım. Ortalama bir dakika geçti. İkinci yaptığımız çörekle tavayı soğutmamız gerekiyor. Şöyle biraz altını açayım. İki tarafından nar gibi bir kızartayım. Tam istediğimiz renge geldi. Altını tekrar en kısaya getiriyorum. Çöreğimizi alalım. Şimdi bunu bir de tereyağlayacağız. Tavayı şöyle biraz sallayarak soğutuyorum. Tavayı soğuttum. Hemen tekrar dibine bir daha yağ sürüyoruz. Bu çöreği yaparken arkadaşlar sosumuz koyu çorba kıvamında olsun. Sosu da fazla dökebilirsiniz. Biraz kalın yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Daha böyle tok çörek halinde olur. Şöyle yavaş yavaş ne yapacağız? Gezdire gezdire sosu eşit bir şekilde her tarafa dağıtacağız. Bir tanesini ince yaptım gösterdim. İkinciyi de kalın yapıp göstereceğim. Ondan sonrasını sizin zamanınızı çalmayacağım. Ocağımı orta ateşe aldım. Tavayı soğuttuğum için en kısık dereceye almıştım. Ortalama bir dakika bekleyeceğiz. Daha önce de söylediğim gibi elimizi tavanın sapına vurduğumuzda kendiliğinden oynayacak. Yoksa istediğimiz neticeyi elde edemeyiz. Arkadaşlar tam bir dakika geçti. Deniyoruz. Görüyor musunuz? Kendiliğinden oynuyor. Hemen öbür tarafını çeviriyoruz. Öbür tarafını çevirdikten sonra hamuru çok fazla kurutmadan peynirini koyuyoruz. Bunu bükme yapacağımız için peyniri biraz daha ön tarafa yakın koyuyoruz.
Tabii ne kadar bol peynir o kadar lezzet demek. Peyniri döktüğümüz gibi fazla bekletmiyoruz. Sonra çevirmekte sıkıntı yaşarız. Bükmede sıkıntı yaşarız. Hemen şöyle büküyoruz. Şöyle. Elim yanmasın. Fırçanın sapıyla yapayım. Buradan vura vura ne yapıyoruz? Uç tarafını yapıştırıyoruz. Uç tarafını yapıştırdıktan sonra öbür tarafını çeviriyoruz. Şöyle bakın. Kalın yaptığımız hamur daha çok bükmeye benzedi. Görselliği de daha güzel oldu. Hem de doyurucu olur. Orta ateşte bunu çevire çevire istediğimiz renge gelene kadar kızartacağız. Bir dakika daha geçti. Hemen bir kontrol edelim. Bir de öbür tarafını kızartalım. Birer dakikada iki tarafını pişirdim. Hemen bunu da alıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar mutfağın içinde tam bir tandır havası var, tandır kokusu var. Derler ya usta bunu tavsiye ediyor mu etmiyor mu? %100 tavsiye ettiğim bir tarif. Şuna bakın arkadaşlar ya. Çok sıcak. Hemen elime bir eldiven taktım. Şunu bir gösterelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu yenmez mi? Daha şöyle elimde tutarken canım istedi. Bükmeler ne diyor? Ye beni ye beni diyor. Sayfamda 2000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.